99 yılında biz burayı ihaleyle aldık. Belediye ile yapılan protokol bitince biz burada şu anda Çevre Şehircilik Bakanlığı'na ecimsil ödemeye başladık. 2010 yılından beri de ecimsil ödeyerek burada kalıyoruz. Bizi de buradan çıkarmaya çalıştı. Neden çıkarmaya çalıştı bu? Belediye tahsis edilen alanın içindesiniz diye. Biz de onu Milli Emlak Genel Müdürlüğü'nden yazıyla ispatladık. Bu alanın belediyeye tahsis edilen alanın dışında olduğunu, 2018'den önce 2017'den önce yapılan binaların yapıldığı için yapı kayıt belgemizi aldık. Yapı kayıt belgemizin bu arada durmadılar. Bu yapı kayıt belgemizin iptalini için bayağı bir uğraştılar. 2019 Kasım ayında tekrar yıkmaya geldiler. Ama biz bunu yapı kayıt yaptıkları işlerin kanunsuz olduğunu ve bunu yıkamayacaklarını, eğer yıkacaklarsa, bizi tahliye edeceklerse suç işleyeceklerini beyan ettik ve bu o şekilde durdu. Ama burada belediye başkanı seçimden önce, seçilmeden önce burayı yıkarsam bir ben yıkarım, onları buradan bir ben çıkartırım deyip bu yasayı, yapı kayıt belgesinin imar affı yasasını benimsemediğini ve karşı olduğunu söyleyip bizi buradan bir şekilde çıkarmaya çalışıyor. Tebligat yapmadılar. Yasal olmadığı için tebligat yapmıyorlar. Çünkü tebligat olursa biz bunu yürütmeye durdurma kararı alırız. O yüzden bunu emirvaki yapıp yürütmeyi durdurma kararı almamamız için, yasal olmadığı için tebligat da vermiyorlar. Burada yapılan işlemin hiçbirisi yasal değil. Buranın büyük şeyi Ilıca plajı üzerinde bunun bir hayallerinin olması. Rant hayali var bunun. Düzenleme tarihi 9. ayın 25'i 2018. 2017 yılından önce yapılmış olduğumuz binaların. Bu belge bakanlık görüşü bu alanın ruhsatının imar affından yararlandığını ve yasal olduğunu Söyleyen bakanlık görüşümüz. Bu da bu alanın, bizim bulunduğumuz alanın belediyeye tahsis edilen alanın dışında olduğunu kanıtlayan belgedir. Çeşme Kaymakamlığı Milli Emlak Genel Müdürlüğü'nden alınmıştır.
3194 sayılı İmar Kanunu'nun geçici 16. maddesiyle işte bu yapı kayıt belgeleri düzenlenirken İmar Kanunu 32. maddesi gereğince verilen idari para cezaları ve yıkım kararları ortadan kalkar dediler. Yapı kayıt belgesi alındıysa 31.12.2017'den önce yapıldıysa diye. Burası da tam bu tarife uyan bir yer. Bu anlamıyla 3194 sayılı kanunun burada uygulanması ya da buna dayalı olarak bir yıkım kararı verilmesi zaten mümkün değil. Bunun üzerine bu yıkım kararını ortadan kaldırın, gayri yasal bir işlem yapılıyor. Çünkü burada 775 sayılı Gecekondu Kanunu uygulayamazsınız dedik. İnatla biz uygulayacağız, sonuna kadar da götüreceğiz dediler ama sonra çok açık hani kanunun amir hükmü olduğu görülünce de bir geri adım attılar açıkçası. Burası içinde bulunduğumuz küçük plaj aslında devletin hüküm tasarrufu altındaki yerlerden biri. Buradaki ruhsat 6 metrekarelik bir büfe işletmesi için verilmiş. Biz normalde ruhsatımızda işlerimize devam ederken belediye bir türlü burayı yıkamadı, işte iptal etmeye çalıştı, olmadı, yapı kaydı için itirazlarda bulundular. Bunun üzerine baktılar ki böyle yürüyemiyorlar. Ne yaptılar? Döndüler. Bu sefer dediler ki sizin ruhsatınız 6 metrekare içinde, siz burada işte 100 metrekarelik ilave bir alan kullanıyorsunuz, ruhsata aykırı iş yapıyorsunuz. O yüzden de ben senin ruhsatını iptal ediyorum. Biz de dedik ki ya bir dakika, sen 6 metrekare için ruhsat verdin ama ben yanındaki binayı yapı kaydına konu ettim. Sen de bunu ruhsatlayabilirsin. Kanun açıkça diyor ki sen böyle bir başvuru gelirse bunu değerlendir.
Sen şey yap. Kendi telefonla çek, benimkinin hafızası dolu ya.
Yani sıra
Evet.
Ha.
Bugünkü
Tamam. Bunu yıktırmıyor. Tamam, geç, herkes önüne geçsin. Kanunsuz olarak biz de kayıt yapıyoruz. Bu da öyle. İlk defa yıktırmıyor. Kimse yıktırmıyor. Al bu da burada yapı kayıt belgemiz, yapı kayıt yerinde. Yapı kayıt yerinde biz arkadaşlar da benim canımızı da evimizi de yıkın gari.
Biz devlete zorluk çıkartmayız. Biz bu vatanseveriz. Bize böyle bir şeyimiz yok.
Biz devletin polisine zorlu. Bakın, bakın, bakın. Polisin görevi kaymakamın ataması gerekiyor.
Tam bekliyoruz abi, tam bekliyoruz.
Bizim devletin
Avukatımız şu anda geliyor.
Tamam, tamam, tamam.
Burada yıkım yok.
avukat geliyor.
Burada olan şey kanunsuzluk.
İsmet. İsmet, şu yazı getireceksin kardeşim. Yani başka bir şey var mı bunun? Sana kötü bir şey istiyor muyum ben? Görev yazın var mı diyorum. Bu kadar ya. Tuzluk olmadığını ispat etmek için bir görev yazın olması lazım senin. Bu kadar.
Evet.
Ondan sonra bana de ki bizi kaymakamlık görevlendirmiş. Tamam kardeşim de beraber çıkalım gül oynaya.
Süre veriyor. O da zaten hani kanunlar değil. Tabii bunların hepsi bir kenara, şu anda inşaat yasağı İnşaat yasağı konusunda biz inşaat yasağı.